Selam arkadaşlar, üç kişilik tribünden hepinize merhaba.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler.
Bugün Fenerbahçe Kocaelispor maçıyla karşınızdayız.
Mücadele başlamak üzere Fenerbahçe'nin yeni transferi West Ham United'dan kiraladığı Edson Alvarez Meksikalı'da tribünler mücadeleyi takip etti.
Videomuza yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Aradı, arkadaşlarının yerleşimine baktı.
Bugün Oosterwolde kırmızı kart cezalısı olduğu için onun yerine Çağlar var. Orta sahada da Amrabat'ın yerine İsmail'e şans verdi hoca.
Döndü şimdi Çağlar'a.
Hücum hattında da Szymański yok. Onun yerine de Talisca oynuyor bugün. Bakalım bu değişiklikler takımı nasıl etkileyecek.
Skriniar. Çağlar. Çağlar.
Çağlar da geçiyor.
Çağlar.
Ha.
Slalom yaptı Çağlar.
Çağlar ne yapıyorsun Çağlar? Biz alışkın değiliz senden bu hareketlere.
Kalabalığın içinde daldı ve kendini yerde buldu. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Kendi yarı sahasından aldığı topla birer birer rakiplerini eksiltti. Ve böyle yerde kaldı Çağlar.
Öyle.
Pası kale sahasında savunmada Appindangoye karşıladı. Oğuz Aydın ardından En-Nesyri vurdu. Oğuz tekrar sol tarafa açıldı. Çağlar'dan şık bir dönüş. Çağlar ortayı yaptı.
Çağlar bizi çok şaşırtıyorsun.
Çağlar!
En-Nesyri mi?
Gol!
Skriniar.
Çağlar ortayı yaptı. Skriniar kafayı vurdu.
Çağlar bugün bizi aşırı şaşırtıyor ya.
Helal valla.
Stoperlerin işbirliği, stoperlerin ortaklığı golü getirdi Fenerbahçe'ye.
Anlamadım bile golün nasıl olduğunu, yemin ediyorum var
Çağlar adeta
Değil mi?
ya. Çağlar'dan beklemiyordum o hareketleri.
Ronaldo gibi başladı maça. Önce çalımlarla bir serbest vuruş kazandırdı.
En-Nesyri sandım ben.
Sonrasında da bu kontrol, bu sağ çekiş, bu orta ve bitiren Milan Skriniar.
Skriniar vurmuş. He, En-Nesyri'nin arkasına Skriniar vurmuş. Güzel gol.
Değil mi?
Çağlar.
En-Nesyri vurmuş gibi görünüyor.
Hmm.
Golü erken buldu Fenerbahçe
Aa,
Aferin be.
girdi.
yakaladı be.
Archie Brown ortası.
Hadi Oğuz.
Oğuz plase,
Ah, kendine çarptı geri
Üstüne
ardından
ya.
vurdun ya.
savunmada bir müdahale. En son Oğuz'a çarptı, dışarı gitti.
Tekrar Oğuz'a çarptı top.
Gelişine yumuşak bir ayak içi, bir voley denemesi Oğuz'dan burada. İşte bakın böyle döndü top Haydara'dan.
Burada drone atsaymış kesin bunu.
Sonra da Oğuz'a çarpıp dışarı gitti.
Hızlı geldi ya top, kontrol edemedi herhalde.
İkinci gole yaklaştı Fenerbahçe. Skriniar tekrar. Fenerbahçe yerleşti yine Kocaelispor yarı alanına.
Çok güzel pas.
Semedo hareketlendi Skriniar'ın pasıyla. Nelson Semedo geriye çıkarttı. Orta Oğuz'dan bir
Oo!
Gol!
vuruş ve yan ağlara gitti top.
Yan ağlamış, aynı gol gibiydi.
Yon Duran ne top vurdun ha.
Az önce Çağlar'ın içine Ronaldo kaçmıştı. Şimdi de John Duran'ın içine İbrahimovic kaçtı değerli izleyiciler.
Topuyla vurdu. İbrahimovic kaçtı içine.
İbra tarzı bir vuruş. Ağlara
O gol
Uf, az daha gitse
giden
olsaydı var ya.
mükemmel goldü ya.
Duran'dan çıkmayacak bir gol izlemiş olacaktık.
Çok az daha dönse ama mükemmel goldü ya.
Top nasıl dışarı gitmiş bakın.
Şimdi Semedo. Oğuz'a döndü. Oğuz Haydara mücadelesi. Oğuz yerde, devam ediyor oyun. Semedo da orada. Haydara son müdahale Semedo'dan dedi yardımcı hakem.
Orada nasıl faul yok ya?
Taç atışını Kocaelispor kullanacak.
Orada Oğuz'a nasıl faul yok? Abi adamın topla hiç alakası yok. Yuh. Yardımcı yuh.
Haydara Oğuz mücadelesi. Burada Fenerbahçeli oyuncular faul beklediler.
Yuh yani yardımcı yuh.
İşte az önce Oğuz'un ortası.
Hiçbir şey yok.
Nonge'ydi. Top Fenerbahçe'de, hızlı bir hücum fırsatı buldu Fenerbahçe. Şimdi Fred aldı topu.
Sarı kart.
Avantaja bıraktım diyor Mehmet Türkkan.
İçeriye aç.
En-Nesyri yerden
Eee Talisca be.
Ya Talisca ne yaptın?
Talisca dışarıya.
Hadi be Talisca be. <coughs> Hoca sarı kart göster oradakine.
İkinci gole yaklaştı bir kez daha Fenerbahçe.
John Duran'a faul yapana sarı kart göster.
Talisca yararlanamadı pozisyondan.
Göstersene sarı kart. Göstersene sarı kart.
Çağlar. Haydara. Oğuz. Fred'den Talisca'ya.
Hadi be Talisca be.
Talisca.
Talisca!
Talisca.
Of.
Yine bulamadı çerçeveyi Talisca. Uzaktan yokladı bu kez Kocaelispor kalesini.
İyi de vurdu da.
Sert vurdu, az farkla dışarı gitti top. Bunun arkasında. Beş kişilik baraj. Heyecan üst düzeyde. Petkovic vurdu, gol!
Ya İrfan bir tuttuğun köşeden niye yiyorsun golü ya?
Bruno Petkovic! Beraberliği yakalıyor Kocaelispor.
Tuttuğun köşe orası ya.
Bruno Petkovic. Köşeyi buldu. Kocaelispor skora dengeyi getirdi Kadıköy'de.
Ya tuttuğun köşeden gol yiyorsun İrfan ya.
İlk golünü atıyor Kocaelispor formasıyla Bruno Petkovic.
Vay arkadaş ya. Ya tuttuğu köşe ya.
Beş kişilik baraj. İrfan Can'ın bakışları arasında top ağlara böyle gidiyor.
Öyle bir duruşu var ki İrfan Can'ın.
Ya kaleyi, barajı kurduğun köşeyi biraz daha boş bırakırsın, anladın mı?
Fenerbahçe bir, Kocaeli Spor bir.
Diğer tarafı tutarsın. Ortada duruyorsun kalenin ya. İki tarafa da atlayamayacaksın yani.
Kocaelisporlu oyuncuların sevinci. beşinci dakikada öne geçti Fenerbahçe. yirmi ikinci dakikada eşitliği yakaladı Kocaelispor. Öne geçme arayışı yine Fenerbahçe'de. Talisca geldi. Talisca barajdan sekti, dışarı gitti.
Baraja çarptı be.
Korner. Serbest vuruş köşe vuruşuna döndü Fenerbahçe için.
Oğlum.
Oğuz. İsmail. İsmail yerde mücadelesini sürdürme çabasında. Kocaelisporlu oyuncular kazandı topu. Devam ediyor oyun.
Oyna.
Oğuz bıraktı. İsmail vurdu, Jovanovic.
İsmail az daha iyi vursana be.
İlk yarının son anlarında İsmail devre geçmeye yaklaştı Fenerbahçe.
Anneciğim bana gelmek ister misin?
Mehmet Türkmen ilk yarıyı bitirdi değerli futbol severler.
Evet, ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Fenerbahçe bir tekrar. Oğuz ceza sahasına kesti, ortayı yaptı. Savunmada müdahale Appindangoye'den. Dönen top İsmail'de. Oğuz, İsmail, İsmail sert vurdu.
Aha, Duran!
John üzerinde kaldı.
Hadi be, hadi be Duran. Hadi Talisca, hadi ya.
Talisca vur! Brown! Gol be!
Brown
Sonunda.
Şükür be!
ağlarda. Archie Brown.
İkisi dokunamadı, sonunda Brown dokundu ya.
Fenerbahçeli oyuncular dönüp yardımcı hakeme baktı.
Çok şükür.
Yardımcı hakem orta çizgiye koşuyor.
İnşallah offside falan çıkmaz.
Fenerbahçe iki bir önde Kocaelispor karşısında.
Kamerayı bu kadar yakınlarına mı giriyor kamera? Görüyorlar mı?
Offside yok. Oyna.
İşte İsmail'in şutu.
Burada zaten yok.
John Duran böyle Oğuz'la ikiye birde başarı var.
Çok güzel.
Nelson Semedo'nun ortası.
Aa, Archie Brown!
Gelişine Archie Brown yine gol arıyor ceza sahasında.
Archie Brown ikinciyi atıyordu valla.
Archie Brown
Adam sol bek ama sağ ceza sahası içinde gol arıyor.
gelişine vurdu sağ ayağıyla farklı şekilde dışarı attı. Fred. Fred'den Oğuz'a, Oğuz'dan bir orta daha Haydara'dan döndü. Yine Oğuz. Oğuz
Gol! Talisca!
Talisca! Peş peşe üç orta Oğuz'dan.
Anderson Talisca atar dedim, attı bak bugün Talisca.
Sonunda Talisca'nın kafasına topu kondurdu Talisca.
Gol be!
Farkı ikiye çıkarttı. Fenerbahçe farkı ikiye çıkartıyor Kocaelispor karşısında. üç bir. Tarkan. Szymański mücadelesi devam dedi hakem. Szymański verdi pası En-Nesyri.
Hadi Nesyri!
En-Nesyri aşırttı.
Hadi be.
Enes direkten Talisca!
En-Nesyri direkt. Yine Talisca'dan. Kariyerin en kolay gollerinden biri.
En-Nesyri vurdu, direkten döndü, Talisca tamamladı.
Talisca. Kısmet kafasına geldi yine Talisca'nın. En-Nesyri topun altına çok şık girdi, aşırttı. Kaleci Jovanovic'in üzerinden.
Buna, buna faul verir ya.
Mehmet Türkmen'e Kadir Sağlam İzleme önerisinde bulundu Mehmet Türkmen'e.
Bu golü geçer sayar ya. Orada çünkü ayağına vurmuş ya.
Szymański'nin Tarkan'a faulü var mı?
Toptan ön, topa, top alamadan ayağına darbesi var.
Bunu golü iptal etti değerli izleyiciler.
Gol iptal.
Szymański'nin faulü var. Tarkan'a ağlara giden top gol geçerliliği kazanmadı. Skor halen üç bir.
Hani Fenerbahçe? Hı? Fenerbahçe.
Szymański
Evet, başka?
Biz
Biz hangi takımlıyız?
köşe vuruşunu kullanma
Fenerbahçeliyiz.
Değil mi?
hazırlığında.
Hani Fenerbahçe göster bakalım. Hani Fenerbahçe'yi göster. Hani Fenerbahçe? O, o ne? Buradaki ne?
Szymański altı arkadaşı ceza sahası içinde orta geldi.
Buradaki ne?
Sonra yükseldiği Süper Lig'de.
Evet arkadaşlar, maç sona erdi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı geceler.